Sokak hayvanlarının uyutulması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi şunu şöyle bir şey diyebilirim o konuda. Şimdi bazı kararları erteledikçe, erteledikçe onların topluma açtığı zararlar büyüyor. Büyüdükçe de bu sefer radikal kararlar almak zorunda hissediyor yöneticiler. Bunları bu mertebeye gelmeden önce bu insanız yani sonuçta bunlar ürüyor, görüyorsunuz. Yani buna bir tedbirler alınabilirdi. Bunlar kısırlaştırılabilirdi. Devlet politikası olarak uygulanabilirdi. Bir canlının yaşama hakkını elinden alıp almama ile ilgili bir karar vermek zorunda kalmayabilirdik. Şu anda böyle bir ortamda yani hayvanların uyutulmasına ben karşıyım. Niye karşıyım? Çünkü onlar da bir canlı. Onların da bir yaşama hakkı var. Onların da nefes alma hakkı var. Biz onları öldürerek kendimizi güvende hissedemeyiz. Çünkü onları evet bir zarar büyümüş. İnsanlara zarar veriyor. Çocuklara zarar veriyor. Bazı yerlerde aileler çocuklarını dışarı çıkaramıyor. Çok kötü bir durum. Yani o konuda ailelere yerden göğe kadar haklar ve onların mağduriyetini burada görüyoruz. Ama şu da var yani bunları şöyle bir şey yapılabilir diye düşünüyorum. Bunları belli bir devlet olarak veya belediyelerle hep birlikte bir işbirliği yaparak bu sokak hayvanlarının toplanıp bir yere onları konup kısırlaştırılıp bakımını yapılmaya başlanıp onları isteyen insanlar olursa onlara bunları verilebilir. İkincisi şu kural da gelebilir. Bak ülkemizde şu var. Kural koymayı bilmiyoruz da koyduğumuz kuralı da uygulamıyoruz. Mesela bir insana nasıl insanların nüfus cüzdanı varsa hayvanların da alan insanların da mesela onlara da bir nüfus cüzdanı vereceksiniz. Hayvanlarına. Ve eğer her aile veya bir ev veya bir kişi bir hayvanı bakıyorsa onun üremesinin, üredikten sonra yavrularının Bakımını sorumlu tutacaksın. Eğer ki o kişi o hayvanın üreyip gelişmesini istemiyorsa o hayvanın kısırlaştırması o kişiye ait olacak. O kişi bunları uygulamıyorsa ve o hayvanlara sahip olmuyorsa ona belli bir ceza.